Selamun Aleyküm arkadaşlar. Gurbette Bir Gelin kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben kısaca yeni gelen arkadaşlarıma kendimi ta- tanıtmak istiyorum. Çünkü yeni abonelerim geldi. Hepsinden Allah razı olsun. Hepinizden söyleyeyim. Abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Ben Emine. Ankara'dan Almanya Hamburg'a gelin geldim. Bir kızım, iki oğlum var. Eşimle beraber Hamburg'da küçük bir çekirdek ailem var. Kızım hemşirelik mesleğinde okuyor. Oğlum araba tamircisi, o da meslek. Küçük oğlum da okula gidiyor. Eşim çalışıyor. Ben ev hanımıyım. Ve on üç sene diyalize gittikten sonra böbrek aldım. Nakil, yani nakilliyim. Ve çok şükür elhamdülillah böbreğimin durumu iyi. Hamdolsun. Ee, Rabbim daha kötüsünden korusun. Ve ömrümün, e, pardon böbreğimin ismi Ömrüm. Burada e, Almanya'da nakil alanlar genelde takılan organa isim koyuyorlar sevdiği bir şeyin. Ben de böbreğimin ismini Ömrüm koydum. Neden? Bir ömür boyu sağlıklı bir şekilde benimle, ailemle birlikte benimle kalsın diye, bizimle kalsın diye Ömrüm ismini uygun gördüm. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Hayırlısıyla. Videolarımda e, ev işleri, ev işi pek yapmıyorum. Yemek tarifleri veriyorum. Tarif de değil arkadaşlar. Evde yaptığım yemekler, rahmetli annemden öğrendiğim yemekler. Bazen sizler bana fikir veriyorsunuz. Onları paylaş, paylaşıyorum sizlerle. Yemek, pasta tarifleri, tatlı ve hastaneye, doktora falan gidiyorum. E, Hala tedavi görüyorum yani. Nakil aldığım için pazartesi, perşembe kan kontrollerim oluyor. Oralara gidip geliyorum. Kısacası böyle yani. Kısa kısa videolar yapıp sizlerle paylaşıyorum. yirmi yirmi beş dakikaya sığdırıyorum arkadaşlar ben bu e, videolarımda. Tabii komple olarak size yansıtmıyorum. Öyle yani, lafı çok uzattım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Bizler elhamdülillah çok iyiyiz. Almanya Hamburg'da hava çok sıcak. Şurada üç dört günden beri havalar çok şükür çok güzel. Ee, önceden daha bir soğuktu, yağışlıydı, kar yağıyordu, tolu yağıyordu. Şimdi şükür iyi, üç dört günden beri güneş açıyor ve sıcak.
Evet, bizler evlerin içindeyiz tabii ki, dışarı çıkmıyoruz ama e, ben ara ara çıkıyorum eşimle, çocuklarımla. Fazla kalabalık olmayan yerlere, deniz kenarlarına falan gidiyoruz. E, çiçek bahçelerine falan gidemedik de. Esasında niyetlendik ama olmadı. Kapalıydı. Açık olan yerlere gidiyoruz. Fazla kişilerin, insanların bulunmadığı yerleri tercih ediyoruz genelde. Öyle yani, genelde evdeyiz arkadaşlar. Başka ne anlatayım? Başka da bir şey yok. Bugün de yine mutfaktayım. Genelde mutfaktan hep açılış yapıyorum. Arkadaşlarım biliyor. Ee, yine ben mutfaktayım ve yemek koydum ateşe. Koymadım, koyacağım sizle beraber inşallah. Ve kızım bugün sizle bir pasta yapmak istiyor. Ben şöyle alışverişte çilek almıştım. Yıkamış onları kızım. Şöyle çileklerim var. Ne yapabiliriz diye Instagram'dan sorduk. Oradan birkaç fikir geldi. Instagram adresim gurbette nokta bir nokta gelin. Ve bize magnolia, magnolia tarifi geldi. Hani onu yapın öneri olarak. Hmm, pasta yapabilirsiniz dediler. E, meyve salatası yapabilirsiniz dediler. Hepsinden Allah razı olsun ama sadece o meyve olarak elimizde muz ve çilek vardı. Meyve salatası için biraz çeşit olması lazım benim fikrimce. O yüzden bugün e, kızım çilekli magnolia yapacak sanırsam. Ona vereceğim kamerayı. Ben de onun yanında yemeğimi yapacağım arkadaşlar. Tanıtacağım şeyler bu kadar. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Şimdi hemen yemeklere geçelim inşallah.
Evet, merhaba. Ben İlknur. Annemin kızıyım.
<laughs> Annemin kızıyım, evet.
Ee, şimdi man Magnolia.
Magnolia, evet.
Magnolia tarifi tabii ki bize geldi Instagram'dan.
Hı hı.
Şimdi onun tarifini yapacağız.
Hem dök hem konuş.
Şimdi bir litre, yani bir kilo bir litre aynısı ama.
Bir litre süt.
Bir litre süt döküyoruz.
Evet, aynısı kızım.
Tenceremize ilave ediyoruz.
Evet, tarifte ne vardı bir de?
Ya bir de bunun ağzı doğru dürüst açılmadı ya.
Evet, sen açtın da o yüzden. Tamam. Tamam kızım. Ver.
So. Hı hı.
Şunu aç.
Bir de iki yumurta sarısı girecek annem.
İki yumurtası.
Bir bardak toz şeker.
Ha, al toz şekerini tencerenin içine doğru aç. Yere dökülmesin.
Yok canım, ben döker miyim hiç yere?
Ha, aç onu iyice aç.
Altını da bir beş yaptım şimdi. Bir bardak mıydı?
Şu
Evet. Bir bardak toz şeker.
bizim bardaklarımız iki yüz gram.
Aynen. Şimdi inşallah hepsi gitmez. Çünkü ben bu işlerde çok şeyim. Sakar. Beceriksizim. Sakarım. Kim beni, yani annem Instagram'da takip ediyorsa biliyordur. Geçen ben orada yemek yaptım ya Instagram'da orada. Sakarlığımı görmüşsünüzdür. So. Und dann içine ne geliyor başka? Bakalım.
Ee, iki yumurta sarısı dedim.
Ee, mısır nişastası anne.
Ha, al iki yumurta sarısını dök içine.
İki yumurta sarısı ama biraz da beyazı var anne.
Lüpleyecek, yavaş koy. Bir şey olmaz, koy.
Ups.
Lüpleyecek dedim.
<laughs> Lüpledi anne.
Kameraya geldi mi?
Geldi mi? Yok gelmedi.
Tamam hadi devam et.
Geldiyse sonra söylersiniz yorumlarda.
İlknur şu çırpacak koy içine.
Koydum içine. Anne ne yapıyorsun?
Tamam hadi ben okuyayım, sen oku kızım. Bir kahve fincanı mış, mısır nişastası. Üç kaşık nış, nış.
Bu mu nişasta?
Evet.
Şundan.
Kızım kutuyu ne bilir? <laughs> Allah'ım ya.
Dolusunu mu yoksa ne yapayım?
Koy bakayım bir.
Böyle.
Hı hı.
So.
Koy. İki tane koy öyle.
Görüyorsunuz. Ama sen de mi üç dedin?
Lan yeter, tamam. İki tepeleme kaşık un.
Başka?
İki kaşık da un.
So.
İki kaşık un. Tamam. Tamam. Bırak şimdi bunları, ben toplarım.
Ay ocağı doldurdum. Annem kızacak şimdi.
İki kaşık un, bir paket vanilya.
Biz ama üç paket atalım. Ya da iki paket.
Kızım çok çoğa gerek yok.
Nein, nein. Ben vanilyayı çok seviyorum. Annem hiç sevmiyor.
Tamam at hadi. İki tane vanilya.
Aslında üç atardım ya şimdi annem yemez diye. Annem de biraz yesin. O da insan değil mi?
Bir litre süt. Tamam. Tamam. iki yüz e, mili de şey diyor kızım. E, Schlagsahne yani krema.
Başka?
Sen karıştır onu, başka bir şey yok.
Anne bir bisküvileri getirsene içeride.
Püsküvite gerek yok. Sen bir yap onu.
Aa.
Püsküvit en son kızım.
Karıştırdın mı? Çalkaladın mı onu?
Çalkaladım.
Çalkalamadı.
Çalkaladım.
Çalkaladın mı?
Al.
Çalkalamış. Şimdi zaneyi de ilave ediyorum. Zane Türkçe ne? Krema değil mi?
Za e, evet, e, krema. Tamam, tamam.
Dur şunu da böyle yapayım ya. Hepsi de çıksın.
Çünkü dibine doğru koyu çıkıyor krema. Çöküyor ya.
Tamam. O şimdi karıştırılacak. Tamam. Karıştırmaya devam et kızım. Evet arkadaşlar, İlknur e, Magnolia'nın sosunu yapıyor. Puding olan şeyi. Ben de hemen e, burada soğan kavuracağım. Yine tabii ki soğanlı sarımsaklı yeşil.
Nasıl? Görüyor musunuz nasıl patlıyor?
Ha, kapat kızım. Onu şey diyorlar İlknur. Altını kapat onun, oldu anneciğim.
Altına kapatma diyorlar ona.
Ha, yok ceylan gözü.
Anne!
Kapat, koluna sıçradı mı kötü olur kızım.
Ne olur?
Ya yanar, kolun yanar. Tamam oldu o.
Görüyor musunuz?
Ee, şey.
Enfes.
Ceylan gözüymüş o kızım. Ona ceylan gözü diyorlar.
Anlamıyorum ki.
Ee, Almanca ne ceylan? Ceylanın ismini bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun onu anlamıyorum.
Bir tane hayvanın göz şekli o.
Hı hı. Ya ceylan olduğunu ne olduğunu biliyorum. Ama ceylanın gözünden ne alaka?
<laughs> O şekil. Ay İlknur ya.
Ama niye ceylan gözü dönüyorlar? Yani yemekte...
Ceylan'ın gözü güzel ya.
Bak şimdi bu kaynayınca bunun ceylan gözü nereden çıkıyor?
Ya İlknur Allah aşkına sen de babanın kızısın ya.
Ben annemin kızısıyım.
Tam kızısın.
Bunu ben bir camın üstüne koyayım. Şey orada şey var ya. <laughs> Ne bu anne?
Ne o?
Mermer taşı.
<laughs> Ne taşı?
Mermer.
Mermer taşı, evet. Sen meymir dedin.
Ya ne diyorsun? Şimdi bunu karıştırarak.
Evet, İlknur orada devam yapsın arkadaşlar. Ben de şu ım, şeyi, yeşil mercimek, yani sakala çarpan çorbası yapacağım. Azıcık yağ koyayım. Bilmiyorum yanına ne yapacağımı da bilmiyorum. Şimdilik bu çorba geldi aklıma. Yanına ne gider ki kızım? Bunun yanına ne yapalım İlknur? Ha?
Anne sensin, sen söyle bana.
Anne benim de sizin canınız ne istiyor ona göre yapayım.
Söyleyeyim mi?
Ha? Bak. <laughs> Çok korkuyorum şimdi ne isteyeceksin diye.
Söyleyeyim mi?
Söyle kızım.
Döner.
Döner mi?
Evet.
Ya.
Ama şimdi tabii ki yenilmiyor.
Yenilmiyor değil, almıyoruz dışarıdan.
Aynen.
Yani uygun değil çünkü.
Ama bu hastalık bitsin ilk işim.
Ha.
Üç hafta sonra yani bittikten sonra ilk işim döner.
Hı. Üç hafta bitiyor ki, üç, üç hafta.
Yok yani hani bittikten sonra böyle bir, bir, bir ay sonra falan her şey tertemiz olursa
Hı. İnşallah Allah'ın izniyle olur.
o zaman ilk işim döner.
Allah'ım. Arkadaş.
Dümdüz dönerciye gideceğim.
Arkadaşlar.
Kimseyle konuşmadan gideceğim. Diyeceğim ki abi bana bir dürüm versene. Yok ya döner olsun. Pide arası.
O.
Tavuklu olsun ama.
Lahana, marul, cacık, bir de soğan.
Ay kıyamam ben sana.
İçinde acı pul biberi. Nasıl gider? Bir de bir yanına bir ayran.
İlknur.
Orada böyle bir alet var ya, böyle bir makine var.
İlknur.
Hani ayran böyle çıkıyor.
Köpüklü.
Evet.
Hı hı.
Bir de oradan bir ayran.
<laughs> Res.
Ardından da bir tane. Seni hiç konuşturmadım.
Vallahi hep sözümü kestin.
Ama şu an filmin içindeyim. Yani hayallerim içindeyim.
Filmin içinde. Ay Allah.
Dönerim bittikten sonra bir tane künefe yiyeceğim.
Aha, camı açar mısın? Devam et hayallerine. Gözüm çıktı soğandan.
Gözü mü çıktı?
Hı hı.
Ceylan gözü mü çıktı?
Ee, İlknur şey yaptı arkadaşlar. Size cidden e, döner tarifi verdi resmen. Değil mi İlknur?
Hmm.
Ve Instagram'a baktım İlknur, şu Magnolia'yı. Magnolia daha çok istendi.
Ya aynen.
Şu an baktım. Şöyle bir diş de sarımsak koyayım. Evet, bitti. Bu da kavrulsun.
Aynen, sarımsak ve soğan her yemeğe girmelidir.
Ya İlknur girmeli de bizim de <laughs> soğan sarımsak çok yiyoruz diye dalga geçiyorlar.
Hiç de bile ya. Bence soğan ve sarımsak çok önemli.
Değil mi?
Yani olsa bile
Ha.
dönerimin içine bile bir diş sarımsak koyar. <laughs> Yok o kadar da değil ama soğan mecbur.
Sen sen hala <laughs> İlknur sen hala dönerde kalmışsın.
Evet.
Ay Allah'ım ya.
Şahsen Türkiye'de olsaydım, Türkiye'deki ilk işim öncü dönerciye gitmek.
Ha. Ha. Güzel mi oran döner?
Bir de bir çiğ köfte yemek. Ay.
Ha.
Çiğ köfte olsa da yesek.
İlk, e, arkadaşlar ben sizi İlknur'la baş başa bırakayım. Hayallere <laughs> devam. Değil mi İlknur?
Aynen aynen.
Evet. Şimdi ne yapıyorum? Bunun içine salça koyayım. İlknur salçayı çıkarmadım. Çıkarır mısın kızım bana? Lütfen.
Çıkarırsan bana ne vereceksin?
Öpücük.
Onu istemiyorum.
<laughs> Niye? Şey,
Aa, süt açık ya. Sen bana niye açık süt veriyorsun?
yere döküldü. <laughs> Yere döküldü dolapta süt.
Anne!
Allah'ım ya Rabbim ya İlknur.
Ah.
Kızım o biber salçası, normal salça ver ya.
Biber salça, anne normal salça neyden oluyor?
Domates. Bana domates salçası ver.
O nerede?
Allah'ım bana soruyor o nerede?
Nerede? Yok. Aa, burada.
İlknur bu videom çok komik olacak benim.
Olabilir.
Aa anne, her yer süt doldu buzdolabında ya.
Vallahi de.
Evet. Allah aşkına.
Ay İlknur ya, sil orayı.
Nein. Sonra sen silersin. Ben silerim silerim ya.
Arkadaşlar ya salçayı attım. Şöyle bir kaşık şey, em, kırmızı toz biber tabii ki. Şöyle azıcık karabiber. Sakala çarpan e, çorbası yapıyorum. Çok komik bir isim sakala çarpan. Şöyle tuzu da. Evet, biber burada kendi kendine kavruldu. Sosu da yaptım. Şimdi ay ben buna şey yap ha, attım, tamam, kimyon. Kimyon attım. Şimdi hatırladım. Şimdi şunu bırakayım. <gasps> Yere döktüm.
İşte kızım kim?
<laughs> İlknur'cum pudingi ne yaptın sen karıştıra karıştıra?
Soğutuyor.
Anladım kızım.
Şimdi reçellerin üstüne, e, reçel diyorum. Çileğin üstüne sıcak bir şey dökersek ne olur?
Hmm. Bilmem.
Ne olur?
Bir şey olmaz herhalde, bilmiyorum. Neden sor?
Çilek kendini çeker.
Ha.
Yumuşar.
E yani?
Yani o yüzden soğutuyorum.
Ha, puding soğuk yapacağız o yüzden, öyle mi?
Hı hı.
Suyum az geldi arkadaşlar. Su kaynatacağım ben bunu. Şimdi e, sakala çarpan eriştelerimi de atıyorum. Kırmadan attım bu sefer. Eskiden kırıyordum önceden. Küçültüyordum. Ama şimdi vallahi küçültmeyeceğim, öyle koydum. Ama suyu az dediğim gibi ben buna birazcık su kaynatayım. Üzerine ilave edeceğim.
Evet, şimdi biz bittik. Sosumuz da böyle. Şimdi ben aslında bir, bir tane bardak doldurmuştum ama o <laughs> hiç olmadı. Şimdi tekrardan yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Önce biraz bisküvit mi ilave edelim acaba?
Evet kızım, bisküvit.
Görüyor musunuz?
Elini şöyle tut. Heh.
Şöyle. Evet, bizim biz şimdi soslarla bittik. Biraz böyle bisküvit ilave ettim. Ee, Prinzenrolle kullandık Türkçesine.
Ee, Çoko Prens bisküvisi.
Aynen, çünkü bize diğer bisküvitler olmadığı için.
Evde yoktu. Evet, elimizde olanları kullandık.
Aynen, sosumuz da burada böyle. Biraz çilek, biraz muz doğradım.
Hı hı.
Şimdi dediğim gibi biraz bisküvit tozunu koydum. Ay, önce çilek.
Ben sana bak böyle yapayım kamerayı. Hem bak nasıl çekiliyor. İyi mi?
Ay daha çok heyecanlanıyorum.
<laughs> Hadi.
Zaten bu benim ilk yapışım diye bir bardak aslında daha yapmıştım ama o bardak o kadar berbat oldu ki annem onu koymayalım dedi çünkü <laughs> rezilliğim.
Ya rezillik dediğin de şu kızım, öyle deme ya.
Ay bak işte düşüyor.
Şu arkadaşlar. Şu pek olmadı. Kafanı çeker misin bir?
Ay kafam mı gözüktü?
Tekrardan deniyoruz şimdi.
Şimdi bir çilek daha alıyoruz. Muz, çilek, muz, çilek.
Sen muz çilek diye mi yapıyorsun?
He.
Şu elini indir, kamera alsın. Ha.
Şuraya da küçük bir muz. Ya perfect olmuyor ama neyse. Benim elimden de bu kadar geliyor. Ne yapayım?
Olsun olsun kızım, güzeldir. Elimden gelmiyor deme. <laughs>
So. Biraz daha.
Şimdi aynen.
Biraz daha.
Yine bisküvi koyacağım. Bak şimdi aralardan da çıkıyor, farkında mısın çilekle? Bak.
Kötü mü?
Hayır, güzel işte bak.
Güzel mi?
Aha, akışkan oluyor.
Biraz daha bisküvit böyle şey yapalım. Ay.
Üzerine.
Ama bu bisküvit galiba biraz az oldu. Biraz daha.
Yeter İlknur, çok bisküvit yapma. Evdekiler sevmiyor çok bisküvi.
Tamam. Muz koyalım ortasına. Bir tane de çilek. Sos koyayım mı üstüne?
Kızım o da olmadı. <laughs> O olmadı. Kızım devam doldursan onu, koy yere.
Doldurayım mı?
Tabii ki doldur.
Ya rezilliğim diyorum ya, ya ben elimden hiçbir şey gelmiyor benim.
<laughs> Ay Allah'ım ya, doldur.
Ay bak demiyorum işte benim.
Tamam bağırma.
Ama sen de böyle bağırıyorsun.
İlknur ben bağırmıyorum. Hadi doldur ha.
Bak nasıl bana şey diyor.
Kızım biraz daha doldur.
Ya tamam anne.
Hı.
Oldu mu sence?
Biraz daha koy. Tamam. Şimdi üzerine birazcık şu tozdan at. Şundan at. Kızım.
Atayım mı?
Bir zahmet.
Şey de üstüne iyi olurdu ha. Şey var mı bizde? Ee, anne.
Arkadaşlar böyle oldu.
Antep fıstığı. Şöyle bir çevirelim. Çile hiçbir şey belli değil.
<laughs> İlknur bir tane de ben doldurayım mı? Aşağı tutsana kızım kamerayı, bir aşağı bir yukarıya.
İyi o zaman sen doldur hadi. Senin elinden geliyor mu?
Tamam hadi ben yapayım. Bir, bir tane de ben yapayım arkadaşlar. İlknur biraz heyecanlanıyor böyle durumlarda.
Yo yapamıyorum işte, elimden gelmiyor.
Şimdi hı hı.
<laughs>
Alt tabakaya birazcık bisküvi koyalım. Bisküvi tozu. Şöyle.
Aa. Lan anne çok çok şey yapıyorsun.
İlknur'um bir dakika durur musun? Ben sana...
Bak seninki de düştü.
<laughs>
Anne çok çilek koyuyorsun.
Yok yok değil.
Anne muz niye koymuyorsun?
Bir dakika kızım.
Yani çok sık koyuyorsun.
İlknur'um bir dakika anneciğim. Ben sana karıştım mı?
Evet. Bak şimdi lütfen ablacığım, ablalar.
Allah Allah. Hı. Ne?
<laughs>
Ellerini çek, kamerada çok gözüküyor.
Annem karıştı mı karışmadı? Şimdi bir yoruma yazın. Yok İlknur koy, yok İlknur yapma. Karıştı mı karışmadı mı?
Karışmadım.
Karışmadıysan kim karıştı?
Vallahi İlknur hepsi seni tutacak biliyorum.
E herhalde. Ben annemin kızısıyım.
<laughs> Kızız.
Bu mu şimdi?
Evet bu.
Hiç de bile.
Olmadı.
Ne? Neymiş?
Neyse arkadaşlar, üf, hep ağza gidecek ya diyorum ben size.
Alsın mideni.
Böyle şeyler ben beceremiyorum. Hı, tamam. <laughs> Bu da böyle oldu.
<laughs>
<laughs> Bu da böyle oldu arkadaşlar ama gözükmüyor.
Şu kenarını da bir göster Allah aşkına. Benim kenarım böyle dolmadı.
<laughs> Tamam neyse kapatıyoruz arkadaşlar.
Ben bunları devam doldurayım.
Sen devam doldur kızım. Arkadaşlar çorba da burada kaynıyor. İlknur arka tarafta dolduruyor şeyleri, sosları. Vanilya pudingi. Bu da böyle oldu. Bu da hafif hafif kaynıyor yavaştan.
Ay düştü içine ya.
Arkadaşlar valla bana böyle yemekler verin, yaparım. Da böyle
Ay muz koymayı unuttum senin yüzünden.
tatlı şeylerden fazla anlamıyorum. Yaptıklarım da var ama bilmiyorum, böyle şeyleri ben de sevmiyorum. Yapmayı da sevmiyorum. Neyse yine de olsun mideye gidecek. Görüntüsü pek önemli değil bence, sizce? <laughs> Tadı önemli. Arkadaşlar bir de bana şu yaptığım turşu, şunu bana çok soruldu yorumlarda. Hepinize dönemedim, kusura bakmayın. Çünkü yorumlara yetişemiyorum ve bakamıyorum arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim. Çünkü çok yorum var. Hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınızı okuyorum ama ama geri dönemiyorum. Bir kısmına dönüyorum ama diğerlerinde tamam bitiyor benim için. Şuna geleceğim. Bu çok soruluyor. Bunu nerede saklıyorsun abla? Kaç gün kapalı kalacak diye çok sorular geliyor. Arkadaşlar eğer hava sıcaksa iki gün üç gün içinde bu oluyor, ekşiyor. Ama eğer hava soğuksa bir, bir hafta iki haftada olur. Almanya'da şu an e, havalar çok güzel ve olmaya başladı. Hafif hafif sararmaya başlıyor biberleri. Daha yeşil ama hafif sararıyor. Ee, bu şey olsun arkadaşlar, bir, bir iki gün daha dursun. Ben bunu şu mutfak kapısının arkasına koyuyorum yere, orası gölge. İyi oluyor. Öbür turşum da orada benim. Ee, bunu ben iki, iki veya üç gün sonra buzdolabına koyacağım. Eğer havalar böyle sıcak giderse, yoksa bozulur.
Onu söyleyeyim dedim. Yani havalar güzelse iki gün üç gün içinde yeniliyor arkadaşlar. Şu biberler sarardı mı tamam oldu demektir. Bunu söylemek istedim çünkü yorumlarda çok geldi. Yorumlara dönemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü hem video hem yorumlar yetişemiyorum. Dediğim gibi ben de bir ara hani dinleniyorum. Kalkıp tekrar devam ediyorum. O yüzden beni yanlış anlamayın. Hani yorumlara dönmüyor, bakmıyor diye beni yanlış anlamayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Canı yürekten, gönülden okuyorum arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. İnşallah olmuştur. Şimdilik bir şey yok. Yani aklıma gelen bir şey yok. Çorbam daha kaynıyor. Kaynasın, biz yemeğe geçeceğiz arkadaşlar. Kaynamasını bekliyorum şu an. Arkadaşlar bizler yemeklerimizi yedik. Şimdi ben e, evde bayatlamış ekmeğim vardı. Şöyle ben onları makineden geçirdim. Şöyle. Şimdi bunları poşetleyip buzluğa koyacağım. Buzluğumda da yer yok ya. Bakarım artık. Bunlar köftelere iyi oluyor. Hazır oluyor arkadaşlar. Ee, tost ekmeği şey olmuştu. Bayatlamıştı. Dedim küflenmeden hemen rondodan geçireyim. Hmm. Dediğim gibi rahat oluyor. Bizler yemeklerimizi yedik. İlknur şu an makineyi dolduruyor. Bulaşık makinesini. Lavabonun etrafını falan topluyor. Bayağı da ekmek çıkmış. Evet. Ee, yaptığımız magnolia güzel oldu arkadaşlar. İlknur'un ellerine sağlık. Biraz e, bardaklara formunu veremedik ama cidden güzel oldu. Tadı önemli zaten. Tadı güzel oldu. İlknur'un ellerine sağlık, değil mi kızım?
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben şöyle poşetleyeyim. Herhalde bir poşet daha çıkar. Şöyle şöyle buzluğa atayım. İşler hiç bitmiyor arkadaşlar. Bugün İlknur'la beraber çarşafları, yastıkları falan söktük. Kılıflarını makineye attım. Onlar yıkandı. Şimdi bir makine daha yıkıyor. Onlar serilecek.
Bir de ben kendi yastıklarımı makineye attım. Kendi tüy yastıklar arkadaşlar. Onları komple makineye attım. Hava güzel dediğim gibi. Kurusun dedim ama daha kurumadı. Yarın anca kurur. Çünkü hava kararmaya başladı. Evet, ekmeği de bitirdik. Dediğim gibi çamaşır falan hiç bitmiyor. Yemekti, ekmekti. Çok çabuk akşam oluyor. Hiçbir şey anlamadım. Tamam. Şu yere kırıntılar döküldü. Onları da alayım. Günah. Yer temiz arkadaşlar. Masanın üstü. Alayım. Tamam. Bu az çıktı öbürüne bakarak. Olsun. Şöyle yapayım. Ben bunları buzluğa atacağım. Arkadaşlar benim videom bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.